Atların Sesinden herkese merhabalar efendim. 27 Mart 2020 günlerden Cuma. Her şeyden önce hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı bir Cuma günü dileyelim arkadaşlar. Her ne kadar artık beti, bereketi, kazancı kalmasa da 2020'nin diyeceğim arkadaşlar. 3. ayı bitirmek üzereyiz neredeyse. Felaketlerle başladı, felaketlerle gidiyor. <clears throat> İnşallah senenin sonuna kadar kıyamet kopmaz diyelim. Evet arkadaşlar. Şunu belirtmek istiyorum. Bugün özellikle bir şey dikkatimi çekti. Gerçekten üzüldüm. İnanın çok üzüldüm. Yani gerekli mercilere de aslında şikayetlerde bulunacağım arkadaşlar. Sizlerin de bu konuda biraz duyarlı olmanızı isteyeceğim sizlerden. 3 liralık kolonyayı gerçekten 25-30 TL'ye satmaya çalışanlar, efendime söyleyeyim 25 kuruşluk, 50 kuruşluk maskeleri 5 liradan 10 liradan satmaya çalışanlar, efendime söyleyeyim <clears throat> insanların gerçekten şu dönemlerde ihtiyacı olan, gerçekten ihtiyacı olan bazı maddeleri, bazı malzemeleri fahiş fiyatlara satan, özellikle alır iken diyeceğim arkadaşlar, atıyorum işte bir kolonyayı 5 liraya alıp da 25 liraya satan bazı şerefsiz esnaflar, şerefsiz insan demek istemiyorum arkadaşlar. Onlara gerçekten insan demek istemiyorum. İnsanlığını kaybetmiş yaratıklardan lütfen şikayetçi olun. Yani nerede görürseniz görün, kim olursa olsun, inanın en yakın arkadaşınız dahi olsa lütfen şikayet ediniz. Gerçekten şikayet ediniz. İnsanların gerçekten üzerinden bu şekilde nemalanmak, kendi servetlerine servet katmak için insan sağlığıyla oynayan, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, farklı markaların, ürünlerin logolarını bastırıp cam şişelere, efendime söyleyeyim plastik kaplara, gerçekten o firmaların ürünüymüş gibi merdiven altında yapılan ürünleri satan ve bunu bile bile yapan bazı firmalar var arkadaşlar. Buna market de diyebilirsiniz, bakkal da diyebilirsiniz. Artık şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eskiden kozmetik ürünleri eczaneler, efendime söyleyeyim bakkallarda bulunurdu, marketlerde bulunurdu kolonyalar. Şimdi her yerde var arkadaşlar. Neredeyse ayakkabı satan mağazanın içinde bile kolonya satışı görebiliyorsunuz, maske satışı görebiliyorsunuz. Bunlar tamamen insanlardan nemalanmak, faydalanmak amacıyla yapılmış bir takım işler diyeceğim. Çok çirkin arkadaşlar. Gerçekten çok çirkin. Gerçekten çok çirkin arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum lütfen. Yani Allah göstermesin yarın öbür gün salgın çok daha büyük bir hale gelmiş olsa, inanın arkadaşlar ya insanlar öyle düşünüyorum ki yani menfaatleri uğruna babalarını satacaklar, analarını satacaklar. Daha ağır konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani kefenin cebinin olmadığının hala hiç kimse farkında değil galiba. Bir dua almak, özellikle ne bileyim şu zar ve zor günlerde bir dua almak yerine Böyle çirkin, adice para kazanmak gerçekten çok kötü arkadaşlar. Sizlerden rica ediyorum. Lütfen şikayet edin arkadaşlar. Kapansın. İnsan sağlığıyla oynayan, insanların gerçekten umutlarıyla oynayan her kim varsa arkadaşlar bin beter olsun diyeceğim. Gerçekten yazıklar olsun. Yani Türk doğduk, Türk büyüdük, Türk öleceğiz Allah nasip ederse. Şu insanlar yüzünden neredeyse Türklüğümüzden artık utanır hale gelmeye başladım diyebileceğim arkadaşlar. Yazıktır, günahtır ya. Biz bu kadar kötü bir millet değiliz. Gerçekten değiliz arkadaşlar. O yüzden rica ediyorum arkadaşlar, kim olursa olsun lütfen şikayet edin. Lütfen o esnafla alışverişinizi kesin arkadaşlar. Dostluğunuzu, sohbetinizi, varsa akrabalığınızı dahi kesin diyeceğim sizlere. Neyse bir ara oturur hasbelkader bunların da sohbetini, muhabbetini yaparız diyeceğim arkadaşlar. Yarın Amerika'da gerçekten enteresan ve güzel bir program var. 9 koşulu bir program. Arkadaşlar iki tane altılı sığdırmışlar. Gündüz programı yok. İrlanda vardı biliyorsunuz, malum koronavirüs yüzünden İrlanda programları iptal oldu. 9 koşulu bir Gulfstream Park yarışı var. Saat 20'de ilk altılı ganyan başlayacak. İnanın zengin eder diyeceğim sizlere. Ben hasbelkader hem birinci altılı hem ikinci altılı içerisinde alternatif birer tane tek çıkardım arkadaşlar. Geniş olmak babında bir şablon vereceğim. Şablonun içerisinde muhtemeldir diyeceğim, altılı çıkacaktır arkadaşlar. Çünkü zor olan bizim işimiz. Bugünlerde altılılar farkındasınız. 100 lira, 200 lira, 300 lira para veriyor. Biz zor olanın peşindeyiz. İnşallah diyorum yarın başarılı oluruz. Birilerine faydamız olur diyeceğim. Altılı bulamasak bile bahislerle veya atıyorum bizim alternatif teklerimizde eğer siz bulabilirsiniz ne mutlu olur bizlere de diyeceğim. Evet arkadaşlar, saat 20'de başlıyor dedik. Altılı ganyan maiden bir koşuyla başlıyor. 1700 metre çimde 16 safkan deklar olmuş. Bunların içerisinden ben 2 numaralı Counter Strike isimli safkanı Julien Prapox ismi jockey ile arkadaşlar alternatif bir banko vermek istiyorum sizlere. Çok zor bir koşu arkadaşlar. Maiden bir koşu. 16 safkan deklar olmuş. Gerçekten safkanlar birbirlerine çok yakın derecelerle koşmuşlar. Ben bunların içerisinde 2 numaralı Counter Strike isimli safkanı bir adım ön plana çıkardım arkadaşlar. Her ne kadar vasat bir jokey olsa da üzerinde safkan bana göre uygun bir grup yakalamış diyeceğim. Ekonomik oynayacak olan arkadaşlarım tek değerlendirebilirler. Geniş oynayacak olan arkadaşlarım ise çok geniş var arkadaşlar arkası sıralama vermek istiyorum. 2, 9, 6, 4, 15, 14, 16 ve 8 numaralı safkanları değerlendirsinler diyeceğim ki muhtemelen 8 numaralı Rhythm Section isimli safkan Luis Saez idaresinde muhtemeldir. Yarın bu grupta AGF çıkacak ama benim sıralamama en son sıradan girdi arkadaşlar. Detay yapmak isterdim ama inanın vakit çok az. 9 koşu zaten 6 dakikanızı çaldım, hakkınızı helal edin lütfen. Sıralamayı tekrar etmek istiyorum. 2 alternatif bir bankomdur çizgi altında 9, 6, 4, 15, 14, 16 ve 8 numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim sizlerden. Evet, ikinci koşu şartlı bir koşu, 1200 metre gibi kısa bir kumda mesafede gerçekleşecek arkadaşlar. 9 safkan deklar olmuş. Ben sizlere 1 numaralı Miss Chaplin isimli safkanı Luis Saez idaresinde birinci altılı ganyanda banko vermek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Luis Saez bu arada bir istatistik yapayım arkadaşlar. 14 gün içerisinde yanılmıyorsam 16 yarış kazanmış bir jokey olması gerekiyor. Tekrar notlarıma bakmak istiyorum arkadaşlar. Sizleri de yanıltmak istemiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Büyük bir ihtimalle zaten bir kulvar hatası yüzünden de şey almıştı. Ceza almıştı arkadaşlar Luis Saez. Ama ne zaman cezası biter, ne zaman bitmez bilmiyorum. Özür diliyorum, Paco Lopez. Evet, Luis Saez'den bahsediyorum arkadaşlar. Net olarak söyleyeyim arkadaşlar sizlere de bu konu hakkında Luis Saez'in en son kaç yarış kazandığını son istatistik olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, 14 gün içerisinde 16 yarış kazanmış arkadaşlar. Yaklaşık %40 istatistikle at biniyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim bu arada. Evet arkadaşlar, ben sizlere burada 1 numaralı Miss Chaplin isimli safkanın Luis Saez idaresinde banko vermek istiyorum. Safkan antrenör değiştirdikten sonra ilk yarışını kazandı arkadaşlar. Safi Joseph ile Junior ilk yarışına çıktı ve kazandı. Sağlıklı bir antrenör arkadaşlar. Neredeyse çalıştırmış olduğu tüm safkanlarda başarı oranı oldukça yüksek arkadaşlar. Kendisinde %35, %40'lara yakın bir antrenör için gerçekten çok büyük bir başarıdır diyeceğim. Evet, 1 numaralı Miss Chaplin isimli safkan Luis Saez idaresinde sizlere bankomdur. Sizin eğer alternatif bankonuz varsa bu safkanda iki rakip önerebilirim. 7 numaralı Don't Get Crazy ve 6 numaralı Miss Mac isimli safkanlar bana göre rakibi olabilir. Bu iki safkanı bahislerde değerlendirmenizi isteyebilirim arkadaşlar. Evet, üçüncü koşu bir maiden koşuda arkadaşlar 1200 metre kumda gerçekleşecek. 3 yaşlı İngilizlerin koşacağı bu koşuda da arkadaşlar 9 safkan deklar olmuş. Neredeyse tamamını yazdım. Sıralama vermek istiyorum sizlere. 8, 4, 7, 6, 9 ve çizgi altında 1 numaralı Bourbon Street isimli safkanı gene Luis Saez idaresine vereceğim çizgi altında. 8, 4, 7, 6 ve 9 numaralı safkanlar öncelikli, çizgi altında 1 numaralı Bourbon Street isimli safkanı da değerlendirmenizi isteyeceğim. Dördüncü koşuda bir maiden koşu arkadaşlar. 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metre gibi çok kısa mesafede gerçekleştireceği bir koşu olacak. Burada da 3 numaralı Gloriously isimli safkanın Manuel Franco idaresinde gene alternatif bir banko vereceğim sizlere. Ama geniş oynayacak olan arkadaşlara da 4, 9 ve 5 numaralı safkanları değerlendirmesini isteyeceğim. 3 alternatif bir bankomuzdur.
4, 7, özür dilerim 4, 9 ve 5 numaralı safkanlarda rakip konumunda değerlendirilebilir. Eğer ikinci ayaktaki 1 numaralı safkanı banko değerlendirmek istemeyen arkadaşlarım burada 3 numaralı safkanı banko değerlendirebilirler diyeceğim. 5. koşu satış bir koşu, dişilere mahsus şartlı bir koşu aynı zamanda. 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre gibi kısa mesafede yapacağı bir koşu olacak. 7 safkan deklar olmuş. 2, 6, 7 ve 5 numaralı safkanlar benim için yeterlidir arkadaşlar. 2, 6, 7 ve 5 numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim. Bir maiden koşu da arkadaşlar. 6. koşu 1. altılının son ayağını oluşturur. Maiden 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre çimde koşacaklar. 15 safkan deklare olmuş arkadaşlar. Gerçekten zor bir koşu olacak. Önceliğim biraz duygusal olmakla birlikte biraz da safkanın gerçekten form durumu ile ilgili arkadaşlar. 11 numaralı Freedom's Light isimli safkan Murat Sancal kendisi antrene ediyor arkadaşlar. Malumunuz yurt dışında Murat Sancal bizim gurur kaynağımız diyeceğim. Hem bizim yerli at sahiplerimizi hem de yurt dışındaki bazı at sahiplerinin de safkanlarını çalıştırıyor. 11 numaralı Freedom's Light isimli safkan önceliğim olacaktır. Sizlere sonra rakip konumunda 6 ve 4 numaralı safkanları Rakambao ve Azrail isimli safkanlar öncelikli rakibidir arkadaşlar. Bu 3 safkan 11, 6 ve 4 benim için öncelikli. Sonra çizgi altında 9, 10 ve 13 numaralı safkanları da değerlendirmenizi isteyeceğim. Evet, 6. koşu 11, 6, 4 çizgi altında 9, 10 ve 13 numaralı safkanları değerlendirmenizi isteyeceğim. Evet, 7. koşuya geçtik arkadaşlar. Şartlı bir koşu 1600 metre kumda gerçekleşecek. 7 safkan deklare olmuş. Ben bu ayağı kapatma kararı aldım arkadaşlar. Lakin şunu belirtmek istiyorum. Her daim önceliğim var. Önceliğim 2, 1 ve 5 numaralı safkanlar arkadaşlar. Yarın muhtemeldir. Buradaki ganyan dağılımı eşit çıkacaktır. Ama size ön planda vermiş olduğum safkanlar ganyan sıralamasının en son safkanları çıkacaktır diye düşünüyorum. 2, 1 ve 5 numaralı safkanlar önceliğimdir. Çok geniş oynayacak olan arkadaşlarım 6, 3, 7 ve 4 numaralı safkanları da değerlendirip bu ayağı kapatabilirler diyeceğim. Evet, 8. koşu gene bir satış koşusu, şartlı bir koşu arkadaşlar. 1000 metre çimde gerçekleşecek bu koşu benim ikinci altılı ganyan içerisinde sizlere banko vermek istediğim safkan arkadaşlar. 3 numaralı Frenchman Street isimli safkanı Tyler Gaffalione isimli jockey ile banko vereceğim arkadaşlar. Safkan 14 tane çim yarışına çıkmış arkadaşlar. 14 çim yarışında pek büyük başarılar alamasa bile çıkmış olduğu özellikle son 3 çim yarışını diyeceğim. Hatta son 4 çim yarışının 3'ünü kazanma başarısı göstermiş arkadaşlar. Büyük bir ivme içerisinde Tyler Gaffalione de hasbelkader safkan'a yarın ilk defa binecek ama sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü daha önceki binen jokeyleri Junior Ortiz'lerle hasbelkader koşmuş. Tyler Gaffalione'nin de bu pistte, bu ilde başarılı olduğunu düşündüğüm bir jokey arkadaşlar. Ben yarın Frenchman Street isimli safkanı sizlere banko vermek istiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Tyler Gaffalione de 14 gün içerisinde 8 birincilik almış arkadaşlar. Yapmış olduğu yarışlar içerisinde. Bu da iyi bir başarı sayılır diyebilirim sizlere. Ve dediğim gibi 3 numaralı Frenchman Street isimli safkanı banko öneriyorum. Rakip vermek istemiyorum. Aslında vereceğim ama diğer safkanların tamamı birbirlerine oldukça yakın arkadaşlar. Özellikle 4 numaralı Camp Randall isimli safkan gene Luis Saez idaresinde iki çim yarışına çıkmış. Her ikisini de kazanmış. Fakat ben biraz da yaş grubu olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü Champ Randall 4 yaşında, Frenchman Street bir Yidiş safkan arkadaşlar 5 yaşında. Ben ciğerinin biraz daha genişlediğini düşünüyorum. Başarılarına yarın yeni birisini eklemesini bekliyorum bu safkanın diyeceğim. Evet, son koşu gene satış koşusu arkadaşlar. Şartlı bir koşu 1600 metre kumda gerçekleşecek. 3 yaşlı İngiliz safkanlarına ait olan bu koşuda ben sizlere 1, 2, 4, 3, 7, 12 ve 13 numaralı safkanları sırasıyla değerlendirmenizi isteyeceğim. 1, 2, 4, 3, 7, 12 ve 13 numaralı safkanları yarın kuponlarınızda değerlendirin lütfen diyeceğim. Arkadaşlar belki şablon biraz geniş gibi gözükse de aslında çok geniş değil. Muhtemeldir. Yarın zaten çıkacak at sayısı oldukça fazla olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz Amerika'da çok fazla at çıkıyor arkadaşlar. Ne hikmetse yarın neredeyse demeyeyim arkadaşlar, hiçbir koşuda enteresandır ekürü göremedik. Normal şartlarda her koşuda 3'er 4'er tane farklı farklı ekürler <clears throat> gördüğümüz bir yerde yarın arkadaşlar bir tane bile ekürü koşmuyor hiçbir ayakta ve neredeyse her ayakta 15-16 safkan koşuyor. İnşallah diyorum arkadaşlar bizi yanıltmaz şablon program. Hatta şu anda saatler sabahın 03.10, yani 3.10 geçiyor sabah şu anda. Bu kadar çalışmama rağmen bu şablonu çıkarabildim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ama dediğim gibi muhtemeldir yarın çıkacak olan atlar olacaktır. Çıkan atları elediğimiz takdirde şablonumuz ister istemez kendiliğinden oturmuş olacaktır diye düşünüyorum. Zaten son halinde gene topluluk bölümünde ya da Atların Sesi Twitter adresimizde şablon olarak görme şansına sahip olacaksınız. Muhtemeldir ben yarın evden çıkmayacağım arkadaşlar. WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlarla da bahisler üzerine inşallah güzel bir gün geçiririz diye umut ediyorum.
Umuttan ötesine artık bir şey söyleyemiyorum. Söylediğim gibi yarın gerçekten Gulfstream Park yarışlarının ben iyi bir ikramiye vereceğini düşünüyorum. Belki bu sezonun en iyi ikramiyelerinden bir tanesini verebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizler de inşallah bahislerle bir şekilde günü değerlendiririz. Bakarsınız o ikramiyeden bir tanesini yakalama şansına da sahip olabiliriz diyeceğim. Çünkü ekibimizin içerisinde Günay abi gerçekten yabancı konusunda çok çok iyi. Bugün gündüz Val yarışlarında, Afrika yarışlarında arkadaşlar enteresandır. 5. ayakta bir numarayı tek bıraktı. Altılı Ganyan'ın birinci ayağındaki bir numarayı da tek bırakmış olsa çok rahat yakalayacaktı Altılı'yı. Malumunuz o da bugün bizler gibi diyeceğim. Normal bizler gibi diyeceğim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağındaki 7 numaralı safkanı yazmadı. 2 atla geçti. Birinci ayağa çok at yazmıştı. Aslında birinci ayağa tek geçebilmiş olsaydı şablonunun, çünkü bize bir önce ondalıklı bir şablon veriyor Günay abi. Şablonun içerisinde var olan bir safkandı. 5. at olarak göstermiş kendisi. 2 atla geçmişti. Altılı Ganyan'ın birinci ayağına 7 at yazmıştı. O 7 atı Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına kaydırmış olsa rahat rahat 7000 TL'yi grubumuza hediye edecekti. 5'te kaldı. Sağlık olsun inşallah diyoruz arkadaşlar. Yarın acısını çıkartır. Bizlere bir Gulfstream Park yarışları kazandırır diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, her daim olduğu gibi ben Murat Er, bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz sloganımızla yarın inşallah Gulfstream Park yarışlarını bölüşmek üzere diyorum efendim.